Öncelikle Müslüman kardeşlerimize, şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da hani başsağlığı diliyorum. Umarım hani bu savaş bir an önce biter. Çocukların öldüğü bir ülkede hani ben kuracak cümle bulamıyorum. Onlar çocuk sonuçta. İsrail'in Gazze'ye olan saldırısı hani benim gözümde İsrail sadece bir piyon. Arkasında Amerika var. Ki zaten Amerika'nın oyunu istediği gibi de sürüyor. Ama şöyle bir şey de var. Hani Kudüs gerçekten Müslümanların dünyanın anahtarı. Hatta şöyle bakarsak Kur'an'da bile geçiyor. Hani diyor ki Kudüs kimin elindeyse ülkeyi, dünyayı o yönetir. Günümüzde şu an hani daha öncesinde Osmanlı'nın elindeydi, Hazreti Ömer'in elindeydi. Dünyaya onlar hükmediyordu. Ama en sonunda hani Yahudilerin eline geçti. Şu an Yahudiler dünyayı yönetiyor. Hani biz Müslümanlar olarak gerçekten utanç kaynağıyız. Açıkça söyleyeyim. Düşüncelerim bunlar.